Merhaba sevgili gençler. Güncel ders kitaplarına göre hazırladığımız konu anlatım videolarımıza devam ediyoruz. Bugün seçmeli Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi dersinin 1. ünitesi içinde yer alan Cumhuriyet Dönemi Devlet Teşkilatı konusunu anlatıyorum. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. Yeni Türk Devleti'nin yönetim anlayışı. Değerli öğrenciler, Yeni Türk Devleti'nin yönetim anlayışını anlamak için öncelikle temel ilkelere bakmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk, yeni devletin temellerini ulusal egemenliğe, yani milletin kendi kendini yönetme hakkına ve tam bağımsızlığa dayandırmayı hedeflemiştir. Bu, devletin dış etkilere bağlı kalmadan kendi kararlarını alabilmesi anlamına geliyordu. Bu yönetim anlayışının ilk adımı, 23 Nisan 1920 tarihinde Büyük Millet Meclisi'nin açılması oldu. Bu meclisin açılmasıyla birlikte yeni Türk Devleti'nin temelleri atılmış ve milletin iradesi tek karar merci haline gelmiştir. Bu durum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milli iradenin tek merkezi olmasını sağlamıştır. Meclisin açılmasından sonra 1921 Anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'yla yeni devletin adı Türkiye Devleti olarak resmileşmiştir. Bu anayasada yer alan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi gelecekteki Cumhuriyet yönetiminin de bir habercisiydi. Ulus devlet anlayışı. Şimdi de ulus devlet kavramına değinelim. Ulus devlet, Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan, milliyetçilik düşüncesiyle yaygınlaşan bir modern devlet anlayışıdır. Kısaca, aynı dili konuşan, aynı kültüre sahip ve ortak bir geçmişe bağlı olan insanların kurduğu devlettir. Türk milletinin ulus devlete geçişi, 20. yüzyılda yaşanan siyasi ve sosyal olayların doğal bir sonucuydu. Ulus devletin inşası aslında milli mücadele dönemiyle başlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk, toplumda milli bilinç ve şuurun yerleşmesini ve tarihsel bir bilincin canlanmasını hedeflemiştir. Bu da milletin ortak bir kimlik etrafında kenetlenmesini sağlamıştır.
Saltanatın kaldırılması. Yeni kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saltanatın devam etmesini isteyen milletvekilleri olduğu gibi, saltanatın kaldırılmasını savunanlar da vardı. Ancak vatanın düşman işgalinden kurtarılması hepsinin ortak önceliği olduğu için, o dönemde milli birlik ve beraberliği korumak amacıyla saltanata karşı açıkça bir tavır alınmamıştır.
Lozan Konferansı'nın toplanma kararı alındığında, İtilaf devletleri Türk tarafında ikilik çıkarmak ve istedikleri kararları alabilmek için İstanbul Hükümeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'ni konferansa birlikte davet ettiler. Bu olay, saltanatın kaldırılması sürecindeki en önemli etkenlerden biri oldu. Bu gelişme üzerine 1 Kasım 1922 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 308 numaralı kararıyla saltanat ile halifelik birbirinden ayrıldı ve saltanatın kaldırılması kabul edildi. Bu kararla birlikte Osmanlı Devleti'nin siyasi varlığı resmen sona ermiştir. Saltanat kaldırıldıktan sonra halifelik makamı sembolik bir hale getirilmiş ve Abdülmecit Efendi'nin halife olarak devam etmesine karar verilmiştir. Saltanatın kaldırılma gerekçeleri. Peki saltanat neden kaldırıldı? Bunun birden fazla sebebi vardı. İlk olarak dönemin şartlarında birçok ülkede monarşinin, yani tek kişi yönetiminin yıkılması ve yerine cumhuriyet yönetiminin kurulması gibi bir akım mevcuttu. İkinci olarak bir ülkede iki ayrı hükümetin, yani İstanbul Hükümeti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin bulunması, milli çıkarlarla bağdaşmıyordu. Bu durum ülkede bir ikilik yaratıyordu. Üçüncü olarak saltanat sistemi milli egemenlik ilkesine, yani milletin kendi kendini yönetmesi fikrine ters düşüyordu. Dördüncü olarak az önce bahsettiğimiz gibi Osmanlı Devleti'nin Lozan Konferansı'na davet edilmesi, yeni Türk Devleti içinde ikilik yaratma tehlikesi taşıyordu. Son olarak milli mücadele devam ederken İstanbul hükümetinin takındığı tavır ve aldığı kararlar halkın gözünde itibarını kaybetmesine neden olmuştur.
1. ve 2. Meclis'in milletvekili yapısı. Şimdi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekili yapısına bakalım. 23 Nisan 1920 tarihinde açılan 1. Büyük Millet Meclisi, olağanüstü bir dönemde kurulmuş ve tarihi bir sorumluluk üstlenmiştir. Bu meclis, bütün olumsuzluklara rağmen her kesimden insanın temsil edildiği bir yapıya sahipti. Birinci Meclis her türlü fikrin tartışılmasına ve kolayca muhalefet yapılmasına olanak tanıdığı için demokratik bir özellik taşımıştır. Ayrıca 1. Meclis'te Kuvvetler Birliği ilkesi benimsenmiştir. Bu ilke, yasama, yürütme ve yargı güçlerinin tek bir elde, yani meclisin bünyesinde toplanması anlamına geliyordu. Bu durum, hızlı ve etkin kararlar alınmasını sağlamıştır. Milli Mücadele döneminde yıpranan 1. Meclis'in yerine 2. Meclis kurulmuştur. Bu yıpranma sonucunda saltanat yanlısı milletvekillerinin meclise karşı muhalif davranışları artmıştı. Milli egemenlik düşüncesini tam olarak yerleştirmek isteyen Mustafa Kemal Paşa, muhaliflerle yollarını ayırmış ve kendisi gibi düşünen milletvekilleriyle yoluna devam etmiştir.
İkinci Büyük Millet Meclisi ilk toplantısını 11 Ağustos 1923 Cumartesi günü en yaşlı üye sıfatıyla Abdurrahman Şeref Bey'in başkanlığında yapmıştır. İkinci Meclis, Cumhuriyet'in ilanından sonra yapılacak olan inkılapların gerçekleştirilmesinde ve devlet teşkilatının kurulmasında etkili olmuştur. Cumhuriyet Dönemi Devlet Teşkilatı. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet teşkilatı önemli anayasal değişikliklerle şekillenmiştir. 29 Ekim 1923 tarihinde 1921 Anayasası'nda yapılan bir değişiklikle, Türkiye Devleti'nin hükümet biçimi Cumhuriyettir denilerek, devletin yeni yönetim şekli Cumhuriyet olarak belirlenmiştir. Daha yakın tarihe baktığımızda ise 21 Ocak 2017 tarihinde yapılan anayasa değişikliği, 16 Nisan 2017 tarihinde yapılan referandumla kanunlaşmış ve böylece Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiştir. Bu sistemde 1982 Anayasası'nın bazı maddeleri değiştirilerek veya yeni ibareler eklenerek anayasanın sisteme uygun hale getirilmesi sağlanmıştır. Bu anayasa değişikliğiyle birlikte milletvekili sayısı 550'den 600'e çıkarılmış, milletvekili seçilme yaşı da 25'ten 18'e düşürülmüştür.
Türkiye'de genel yönetim teşkilatlanması. Cumhurbaşkanının seçim süreci de önemli değişiklikler geçirmiştir. Eskiden Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından seçilirdi. Ancak 2007 yılında yapılan halk oylaması sonucunda anayasaya Cumhurbaşkanı 5 yıllığına halk tarafından seçilir maddesi eklenmiştir. 16 Nisan 2017 tarihinde yapılan halk oylamasıyla ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş onaylanmıştır. Bu yeni sisteme göre Cumhurbaşkanı devlet başkanı sıfatıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Türk milletinin birliğini temsil etmektedir. Cumhurbaşkanlığı seçimi her 5 yılda bir milletvekili seçimiyle birlikte yapılmaktadır. Cumhurbaşkanı en fazla 2 dönem seçilebilmektedir ve genel bütçe kanunu dışında yasa hazırlama yetkisi yoktur. Ayrıca Cumhurbaşkanı, üst düzey kamu görevlilerini kararname ile atayıp görevden alabilir. Değerli öğrenciler, bu videomuzda Cumhuriyet Dönemi Devlet Teşkilatı'nın önemli aşamalarını ve yönetim anlayışındaki değişimleri ele aldık. Tarihin en doğru şekilde anlaşılması, geleceğe sağlam adımlarla ilerlememizi sağlar. Dersimizi burada tamamlıyoruz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.